Aralık ayında kızımın doğum gününü kutladık ve orada birkaç arkadaşı geldi ve okuldan sınıf arkadaşları geldi. Güzel bir etkinliklerimiz vardı, pasta yaptık. Aslında pizza yaptılar bence. Çocuklar, kızlar kendileri yaptılar. Güzel geçti, herkes çok eğlendi ve ondan sonra eve gittikten sonra tabii ki hediyeler de vardı. Lucy hediyeleri açtı. Ve ondan sonra bütün bunları hazırlayan tabii ki Julie'ydi, annesi. Ve bütün arkadaşları eve gittikten sonra Lucy annesine teşekkür etti. Ya çok teşekkür ediyorum, çok güzel bir partim oldu ve hediyeleri için de teşekkür etti. Çünkü çok yani evi temizlemiş ve arkadaşlarını davet etmiştir ve yemekleri hazırlamıştır, hamurları hazırlamıştır pizzalar için. Ve çok güzel bir zaman geçirdi. Ama Lucy'nin hiçbir zaman söylemediği bir söz vardı. Yani her şey için annesine teşekkür etti ama bir şey için teşekkür etmedi. Annem beni doğurduğun için sana teşekkür ediyorum demedi. Yani doğum günü olduğu halde. Değil mi? Ya söylemesi gerekiyordu diye düşünebilirsin ama aslında hiç kimse söylemez. Değil mi? Hiçbirimiz. Çünkü aklına gelmez. Ve aslında Julie ile konuşuyorduk. Ona da sordum. Ya da kendisi bana söyledi. Hiç rahatsız olmadı Julie. Bana gelip şikayet etmedi kızından. İşte onu doğurduğum için hiç teşekkür etmiyor demedi bana. Ki diyebilirdi. Çok acı çeker bir anne. Yani ya da öyle işitiyorum. Doğum yaparken. <laughs> Bir internette gördüğüm, belki siz de görmüş olabilirsiniz YouTube'da ya da öyle bir yer. İki tane erkek var. Çocuk babası ikisi ve göğüslerine ya da göbeklerine tel takıyorlar. Ve oraya elektrikle, yani elektrik cereyan göndererek onların kaslarında doğum yapan bir annenin çektiği aynı sancıların acılarını oluşturuyorlar erkeklerde. Ve bakalım onlar dayanabilecek mi? Bunu gösteriyorlar ve siz de belki arayabilirsiniz. Çok komik. Çünkü başlangıçta tamam sorun değil, sorun değil. Pes etmeyeceksiniz değil mi? Yok biz pes etmeyiz, pes etmeyiz, tamam. O eşim yaptıysa ben de yapabilirim <laughs> diyorlar. Ve ondan sonra yükselmeye başlıyorlar. Ha tamam. Şimdi aman aman nasıl ağrıyor da ağlamaya başlıyorlar, bağırmaya başlıyorlar. Olmuş mudur? Yok daha başladık diyor. Daha başlıyoruz diyorlar. Daha yani birkaç saati olacak diyorlar. <laughs> Ama nasıl birkaç saat olacak? Kes kes, çek sen diyor diye bağırmaya başlıyorlar. Dayanamıyorlar. Ama benim eşim bunlara dayandı çocuklarını doğurmak için. Bütün bu acılarına rağmen kızı hiç teşekkür etmiyor beni doğurduğun için, bu acıları çektiğin için. Ve de Julie bundan hiç rahatsız da olmuyor.
Bu biraz tuhaf değil mi? Neden rahatsız olmasın? Çünkü ondan sonra mesela bir şey daha var. Biraz tuhaf oluyor. Bizim oğlumuz var, Kaya. O da oynuyor. Yani onun için çok şey yapıyoruz. Yemeğini alıyoruz, yemeğini yapıyoruz, veriyoruz. Ondan sonra okula gitmesi için bir aidatı mı var, bir şey varsa yatırıyoruz. Yeni oyuncak alıyoruz oynasın diye ve oynuyor. Ve hepsini çok seviyor. Ama bir şey daha var. O bir gün üniversiteye gidecek. Bunun masrafı çok daha yüksek olacak. Bunun için biriktirmemiz gerekecektir. Çok daha ağır bir yük olacaktır. Ama Kaya bundan hiç bahsetmiyor. İnanabilir misiniz bizimle? Ya benim üniversitem için ya da benim geleceğim için hazırlık yaptığınız için size teşekkür ediyorum demiyor. Demiyor. Hiçbir zaman söylemedi. 6 yaşında şimdiye kadar anlamış olması lazım değil mi? Ama anlamış değildir herhalde. Ya ne yapacağımızı bilmiyorum, bir şekilde hissettirmek lazım. Ama belki o gün gelecek ama gerçi şu ki biz de rahatsız değiliz. Rahatsız değiliz. Ve o zaman gelecek çok daha güzel şeyler yaşayacak. Şimdiye kadar görmediği şeyler yaşayacak. Bizden dolayı. Ama nedense bahsetmiyoruz pek fazla. Bunları nasıl anlayabiliriz? Ya da bunlara bakarken bunlar tabii ki örnek olacaktır. Bugün bizim Tanrı'yla olan ilişkimiz için. Biliyor musunuz, biz kiliseye geldiğimiz zaman, Rab'be tapındığımız zaman ya da ona dua ettiğimiz zaman bir şey için her zaman şükrediyoruz. Ve şükretmemiz aslında yerindedir. Ve o da İsa'nın çarmıha gerilmesi, İsa'nın acı çekmesi bizim uğrumuza ve bunun bayramı gelecektir, Kutsal Cuma. Çünkü o geldi, yeryüzüne indi, bütün kanını akıttı, şimdi demin yaptığımız gibi. Bu ekmekten yiyip bu meyve suyundan içtik. Çünkü o kendisini verdi, kendisini feda etti bizim için. Ve bunu yapmakla bizim günahlarımızın pahasını ödedi. Diyor ki onun yaralarıyla biz şifa bulduk. Ve bizim Rab'be şükretmemiz doğrudur. Bundan dolayı Rab'be hamdlar sunmamız, övgüler sunmamız doğrudur. Ama düşündünüz mü hiç, yani Julie doğum günü partisini hazırlarken ve bütün hediyeleri verirken bütün zaman boyunca Lucy durmadan beni doğurduğun için sana şükrediyorum deseydi Julie'nin aklına ne gelebilirdi? Tamam, belki de yorulmayız bu sözden. Tamam, rahatsız da olmayız. Ama şöyle bir şey de olabilir. Bugün pasta yaptım senin için. Bugün hediyeler aldık senin için. Bugün senin sınıf arkadaşlarını davet ettik. Evimizi açtık. Hani bunlar nerede? Tamam, doğurduk seni. Tamam, bu acıları çektik. Tamam, çok zordu ama yani boşuna mıydı? Yani senin şimdi yaşadığın bir hiç midir? Biz Tanrı'nın önünde bazen bizim seslerimiz ve sözlerimiz böyle geliyor mu diye merak ediyorum. Biz Rabbin önündeyiz ve Rab çok ağır bir pahaya bizim günahlarımızın cezasını çekti. Ve bizi kurtardı, karanlıktan ışığa geçirdi, aydınlığa geçirdi. Ama o orada, onun işi orada durmadı. Bunlar oldu da bitti de bunlar için seviniyoruz. Ama bugün acaba Rab bizim için neler yapıyor? Ama bugün acaba bize ne gibi armağanlar vermiştir? Ne gibi şeyler yaşıyoruz ondan dolayı? Ve şu da var, bazen Rabbin önündeyken ya da kutsal kitabı okurken ya da inancımız hakkında düşünürken ya da başkasına paylaşırken daha çok geleceğimizi düşünürüz, cenneti düşünürüz. İşte iman etmemiz gerekiyor çünkü günahlarımızdan kurtulduğumuz zaman cennete gidebiliriz. Göklere gidebiliriz. Bu yaşamımız bittiği zaman cehennemde değil orada olacağız. Onunla birlikte olacağız. Ama Kaya'yla konuşurken, sohbet ederken sadece gelecekte onun yaşayacağı güzel şeylerden değil, bugün yaşayacağı güzel şeylerden de bahsediyoruz. O da onlara daha çok odaklı. Şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor kendimiz hakkında. Biz çok şey yaşadık belki, çok şey anlıyoruz ama o kadar da değildir. Biz Kaya üniversiteye gitmek ne olduğunu anlayamadığı gibi biz bence cennette yaşamanın ne olduğunu anlayamayız bile. Kutsal kitap diyor ki göz görmedi, kulak işitmedi nasıl olacağını. Böyle bir şeyi beklemek gerçekten çok güzel. Böyle bir şeyin olacağını bilmek güzel bir şey çünkü Rab'be güvenmemizi sağlıyor. Ama bugün neler yaşıyoruz? Bugün ne gibi bereketler var elimizde? Rab bizi kurtardı ve biz onunla birlikte cennette olacağız. Ama o günle o günün arasında bugün var. Ve bugün Rab ne yapıyor bizim için? Ne vermiştir, ne verecektir bize?
Ki biz çocuklarımızla konuşurken, sohbet ederken tabii ki nereden geldiklerini anlamalarını istiyoruz. Tabii ki bizim kendileri için yaptığımız, geçmişte yaptığımız şeyleri bilmelerini istiyoruz ki biliyorlar ve anlatıyoruz. Ve gelecekte ne gibi şeyler için hazırlandıklarını bilmelerini istiyoruz. Ama bunları anladıktan sonra aynı zamanda bizim günlük yaşamımızda doğru olanı yapmalarını istiyoruz. Güzel olanı yaşamalarını istiyoruz. Ve bunun için de biz çalışıyoruz hayatlarında. Ve Rab aynı düşüncelerle bizim hayatımızda ve bizim yüreğimizde çalışmaktadır. Romalılar 8:1'den başlayacağım. Ve bugünkü ayetlerin çoğu Romalılar 8'den gelecektir. Bu kardeşimiz 8. bölümün en son ayetlerini okudu bize ama ben ilk ayetlerinden başlamak istiyorum. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Evet vardı diyor. Siz günahkardınız ve sizin günahlarınızın cezası vardı ama artık öyle bir durumda değilsiniz diyor. Biz çocuklarımıza günlerden biri annenin rahmindeydin dediğimiz zaman bunu anlasın ama daha çok artık orada değilsin diye anlaması gerekiyor. Biz de şunu bilmeliyiz. Biz geçmişte günahkardık ama artık öyle değiliz. Eskiden günahın lanetinin altındaydık ama artık öyle değiliz. Artık bizim için mahkumiyet yoktur. Rab bizi özgür kıldı geçmiş zamanında. Çünkü yaşam veren ruhun yasası diyor. Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından özgür kıldı. Ben artık özgürüm. Bugün söylediğimiz ilahide olduğu gibi ben artık özgürüm. Peki ne yapacağım şimdi? Çocuklarımıza diyoruz, çocuklar nasıl düşünüyorlar? Madem ben yaşıyorum bu dünyada, madem ben büyüyorum, neler yapmalıyım? Neler beklemeliyim hayatımdan? 5. ayete geçeceğim Romalılar 8'de. 5. ayet, benliğe uyanlar benlikle ilgili, ruha uyanlarsa ruhla ilgili işleri düşünürler. Benliğe dayanan düşünce ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Şimdi ilk şey, düşüncelerimiz geçmişe değil de geleceğe ve şimdiki pozisyonumuza odaklandırmak. Çünkü ruha, benliğe dayanan düşünce neyi düşünür? Ölüm Ve benlik, bencillik, bunlar geçmişimize ait. Ve benliğimiz bunlara yönelirse biz geçmişimize yönelmiş oluyoruz. Ya Rab, ben bir günahkarım ama sen beni kurtardın. Ya Rab, ben çok kötüydüm ama sen beni kurtardın. Yani kötü olduğunun kaç sefer söylemek zorundasın. Biz artık kötü değiliz Rabbin ruhundan dolayı. Bizim düşüncemiz ruha dayansın ve ruha dayandığı için yaşam ve esenliğe yönelsin. Çünkü biz ölümden kurtulduk ve Rab bizi karanlık egemenliğinden çıkardı, ışık egemenliğine, şaşılası ışığına geçirdi diyor kutsal kitap. Ve biz de şimdi yaşam ve esenlik düşünüyoruz. Çünkü kutsal ruh bizim içimizde ve biz ruhun bize sağladığı armağanları ve hediyeleri düşünmemiz gerekiyor. Julie kızına bir hediye verdiği zaman kızım, ha annem sen beni doğururken çok acı çektin demiyor. Annem bu hediye için sana teşekkür ediyorum diyor. Çünkü o anda önemli olan odur. Ve bu anda Rabbim bize verdiği armağanlar var. Ve bize vermek istediği bereketler de var hayatımızda. Ve bunlar için de Rabbe şükretmemiz lazım. Tamam, geçmişimizin farkında olmamız çok önemli. Ve her hafta Rabbin sofrasına katılıyoruz unutmamak için. Ama aynı zamanda şimdiki zamanda onunla bir olmak için bunu yapıyoruz. Çünkü onun şimdiki bugün bize vermek istediği armağan budur. Romalılar 8'de devam ediyoruz. 15'ten okuyacağım. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Oğulluk ruhunu aldınız. Bak diyor, öyle bir ruh var ki seni tekrar yeniden eski halinizi düşündürmek isteyecektir. Sizi oraya götürmek isteyecektir. Köle gibi davranmanızı isteyecektir. Ama siz bu ruhu benden almadınız diyor. Rab'den gelmiyor bu ruh. Bu düşünce düşmandan geliyor ama benden gelen yürek şudur. Oğulluk ruhunu, evlatlık edinilme ruhu aldınız diyor. Bu ruhla Abba, Baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık eder. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere, Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız, diyor kutsal kitap. Biz bir şey aldık. Biz bir şey aldık ve bir hakka sahibiz.
Biz hak ettiğimiz için değil ama Mesih hak ettiği için ve Mesih bizimle paylaştığı için buna sahibiz şimdi. Rabbin bize verdiği bir şeydir. Ve buna sahip insanlar olarak yaşamamız gerekiyor. Peki bu miras nedir? Bu bize verilmiş olan armağan, bu bize verilmiş olan bereketler nedir? Ve bunları sayacağım, bunları kazandık diyeceğim. Kazandık dediğim zaman bizim çabamızla değil. Biz hak ettiğimiz için değil ama Mesih bize verdiği zaman biz kazanmış oluyoruz. Biz sahip oluyoruz bunlara. Birincisi, evet, bir aile kazandık. Romalılar 8:15'te. Ve tekrar okuyacağım. Sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız, oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba Baba diye sesleniriz. Tanrı'nın ailesi içindeyiz biz. O bizim babamızdır. Babası olmayan yeryüzünde artık babaya sahiptir. Bir babası var. Bir ailede bir pozisyona sahiptir. Siz kaybolan oğul benzetmesini hatırlarsınız. Kaybolan oğul babasının evinden kaçtı ve bütün mirasını aldı ve yok etti. Ve hepsini yok ettikten sonra, harcadıktan sonra babasının evine dönmek istedi çünkü orada en azından yiyecek vardı ve kendisinin yiyeceği kalmamıştı. Ve bu kaybolmuş olan oğul babasının evine dönmek istediği zaman ne dedi hatırlıyor musunuz babasına? Ben artık senin oğlun sayılmaya layık değilim dedi. Ben artık dedi senin oğlun olamam. Belki sana yakın yerde oturabilirim ama artık senin işçilerinden biri olacağım dedi. Atölyede çalışırım. Yurtta yatarım diyor babasına. Ama babası ne dedi? Sen köle değilsin, sen işçi değilsin, sen benim oğlumsun ve benim evimde, benimle birlikte benim oğlum olarak yaşayacaksın. Çünkü bağışlıyor. Bağışlamak demek bu demektir. Ve biz bunu kazandık. İsa'nın ruhu bize gelmeden önce biz köleydik. Biz aynen o çocuk gibi biz uzaktaydık babamızdan. Acıydık. Biz bunları çekiyorduk. Çünkü kendimizi işçi, yani benim çalışmam gerekiyor hak etmek için. Ama biz artık öyle değiliz. Biz artık bir ailede oturuyoruz. Bu bir. İkincisi, Romalılar 8:23'te ruhun ürünlerini kazandık Rab'den.
Yalnız yaratılış değil, biz de evet ruhun turfandasına sahip olan bizler de evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. Burada güzel bir şey var. Biz gelecekten bahsetmiştik. Aslında geleceğimizi bilmek önemli. Ama geleceği beklerken bir şeyleri aldık. Beklerken. Neyi aldık? Ruhtan hasatın ilk ürünlerini aldık. Ruhun ürünleri nedir? Sevgi, sevinç, sabır, esenlik. Bunlara sahip olabiliriz. Rabbin ruhu bizim içimize gelmeden bunları gösteremeyiz hayatımızda günden güne. Çünkü bizim benliğimiz her zaman ön planda olacaktır. Ama Rabbin ruhu sayesinde biz her gün şimdi bu armağanları kabul edebiliriz, sahip olabiliriz ve kullanabiliriz kutsal ruhun ürünlerini. Ve ondan sonra Romalılar 8:24'ten devam ediyorum. Çünkü bu umutla kurtulduk. Ama görülen umut, umut değildir. Gördüğü şeyi kim umut eder? Biz geleceği bildiğimiz için bugün bir şeye sahip çıkıyoruz. O da umut. Bir şey gelecekte ise ve şimdi daha da belirmediyse elimizde, yine de bir şey var yüreğimizde, o da umut. Ümide sahibiz. Çünkü gelecekte bir şey olacağına eminiz. Ve biz her günümüzde hayatımızdaki sıkıntılar ya da şartlar ne kadar zor olsa da bir umuda sahibiz Rabbin ruhundan dolayı. Bu bizi her gün değiştirmeli. Her gün biri karşımıza çıkıp da bizi rahatsız eden bir davranışta bulunursa biz umutlu ve mutlu olabiliriz. Neden? Çünkü her şey o insanla bitmediğini biliriz. Her şey İsa'nın gücüyle, İsa'nın ruhuyla biter hayatımızda. Ve bizim Rabbimiz ve egemenimiz ve önderimiz o karşımızdaki insan değildir, göklerdeki babamızdır. Bundan dolayı hikayenin sonunu bildiğimiz için umutla doluyuz. Ondan sonra devam ediyorum, 26. ayete geçiyorum. Biz ruhsal bir güç kazanıyoruz, dua gücü kazanıyoruz. Ve kazandık ve şimdi sahibiz. Bunun gibi ruh da güçsüzlüğümüzde bize yardım eder. Ne için dua etmemiz gerektiğini bilmeyiz ama ruhun kendisi sözle anlatılamaz iniltilerle bizim için aracılık eder. Bu kutsal ruhun varlığı içimizdedir. Ve biz nasıl dua edeceğimizi bilmezsek de biz kendi gücümüzle dua etsek bizim duamız Rabbin katına erişmez. Çünkü kutsal kitapta birkaç yerde diyor ki sizin günahlarınızdan dolayı sesinizi işitiremez oldunuz bana karşı.
Günahlı bir insan sesini tam anlamıyla işitiremez Tanrı'ya. Ama biz kutsal ruhun gücüyle dua edebiliriz ve o sesimizi işitiyor. Çünkü bizimle onun arasındaki peçeyi o kutsal ruh kaldırıyor İsa'nın kanıyla. Ve bundan dolayı biz dua ettiğimiz zaman bugün bile, yarın bile, diğer gün bile biz dua ettiğimiz zaman yüreğimizi tam anlamıyla ona açıklayabiliriz. Biz istersek. O da bizim sesimizi işitiyor. Şimdi Yuhanna'ya geçeceğim. Ve bizim sahip çıktığımız 2-3 şey daha olacaktır. Yuhanna 16:33'te bunları size bende esenliğiniz olsun diye söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak ama cesur olun, ben dünyayı yendim. Dünyada sıkıntınız olacak diyor. Sıkıntıdan korunmayacağız her gün. Ama yüreğimiz kaygıdan ve korkudan korunacaktır. Çünkü İsa kendi esenliğini bize vermiştir. Evet bizi doğurdu. Evet bizi kurtardı günahlarımızdan çarmıhta ama ondan öte esenlik veriyor bize her gün, günden güne. Ve biz bu esenlikte yaşamalıyız. Sıkıntılar ne olursa olursa olsun. Yine de Yuhanna 10:10'da aynı şekilde hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir, bense diyor İsa, insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Biz yine buna sahip çıkıyoruz. İsa'nın bizim için yaptıklarından dolayı. Bol yaşam. Biz hayatımızda sadece bugün bitti, yarına yetişeyim, yatayım da kalkacağım, aynı şeyler olacaktır diye yaşamıyoruz. Günden güne o şekilde yaşamıyoruz. Bol yaşam yaşıyoruz. Neden dolayı? İsa'nın bizim için yaptığı her şeyden dolayı biz bugün ve yarın ve öbür gün bol ve dolu bir yaşam yaşayacağız. 1. Yuhanna 5:3 okuyacağım. Çünkü Tanrı'dan doğmuş olan herkes dünyayı yener. Bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. Ve burada zafer kazandığımızı görebiliriz hayatımızda. Neye karşı? Günaha karşı, kaygıya karşı, korkuya karşı, kölelik ruhuna karşı biz zaferliyiz. Bunu düşünmemiz lazım ve bunu bilmemiz lazım. Çünkü Rabbin ruhu bizdedir ve o, biz Tanrı'dan doğduk.
Ve Tanrı'dan doğmakla zafer kazanıyoruz. Ve nasıl zafer kazanıyoruz? İmanımızla. Bu iman da Tanrı'dan gelen bir armağan zaten. Tanrı armağanını, iman armağanını bize veriyor ve bu imanla biz zaferliyiz her gün. Ve en sonunda Romalılara döneceğiz, Romalılar 8'e. En son sevgi var. Mesih'in sevgisinden bizi kim ayırabilir? Sıkıntı mı, elem mi, zulüm mü, açlık mı, çıplak mı, tehlike mi, kılıç mı? Bunların hepsi varken yine sevgi yüreğimizi doluyor, sevgi yaşamımızı doluyor, sevgi sözlerimizi dolsun. Çünkü Mesih'in sevgisi yüreğimizi doldurdu. Ama bizi sevenin aracılığıyla bu durumların hepsinde galiplerden üstünüz. Eminim ki ne ölüm, ne yaşam, ne melekler, ne yönetimler, ne şimdiki ne gelecek zaman, ne güçler, ne yükseklik, ne derinlik, ne de yaratılmış başka bir şey bizi Rabbimiz Mesih İsa'da olan Tanrı sevgisinden ayırmaya yetecektir. Mesih'in sevgisi bizim yüreğimize, Mesih'in sevgisi bizim hayatımıza şekil veriyor. Mesih'in sevgisi bizim sözlerimizi, bütün bizim düşüncelerimizi eğitiyor günden güne. Ve bu Tanrı'nın armağanıdır. Mesih çarmıha gerildiği zaman sadece bir gün cennete gidelim ama o güne kadar acı çekelim amacıyla çarmıha gerilmedi. O güne kadar yaşadığımız umuttan dolayı o güne kadar sevgi içinde yaşayacağız. Çünkü o zamana kadar bir güvence olarak bize kutsal ruh verildi. Ve biz o pencerede, o zaman penceresinde yaşıyoruz şimdi. Rabbin ruhu bizim içimizde ve bize bunları her gün kazandırıyor. Rabbin ruhu bizden ayıracak bir şey yoktur. Rabbin sevgisinden bizi ayıracak bir şey yoktur. Ve en son birinci Korintlileri okumak istiyorum size. 1. Korintliler 13:13. Çocuklarımızla konuşurken geçmişlerini biliyorlar. Geleceklerini anlıyorlar. Ama en çok günlük yaşadıklarını düşünürler ve onun sevincini yaşarlar. Tanrı da bize aynı şekilde işte kalıcı olan üç şey vardır diyor. İman, umut, sevgi. Bunların en üstünü de sevgidir.
Neden? Çünkü bizim yaşamımız sevgiyle başladı. Biz Rabbin sevgisinden dolayı yeniden doğduk. Ve şimdi onun sevgisinde yaşıyoruz ve sevgi kalıcıdır ve geleceğimizi de dolduracaktır. Cennette olduğumuz zaman onun sevgisinde yine de yaşayacağız. Bundan dolayı kardeşler, Rab'be şükredelim, Rab'be tapınalım ama tapınırken sadece dün yaşadığımız için değil, sadece onunla tanıştığımız ilk gün yaşadığımız şeyler için değil, sadece gelecekte cennette göreceğimiz şeylerden dolayı değil ki onları anlayamayız ki. Biz bugün yaşadığımız, bugün yaşayacağımız, bugün Rab'den ne hissediyoruz, bugün Rabbin ruhundan neler aldık, bunları düşünerek de Rab'be şükredelim. Onun ismini yüceltelim. Amin. Rab sizi kutsasın kardeşler. Biz son bir ilahi söyleyeceğiz.